Herkese merhaba dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine One Man Squad çekiyorum Miramar'da. Ben nedense Miramar'la Erangel'ı çok seviyorum. Burada güzel bir şeyler yapabiliyoruz. Yani diğer haritalarda da oynuyoruz da çok kullanılıyoruz arkadaşlar. Yerde yatıyorlar. Güzel bir tane botçuk öldürdük. Her zaman ilk inmek iyidir. Çünkü silah bulursak adamları kolayca öldürürüz. Şurada adamlar inmişti. Oraya bir bakacağım. Hepsini tek tek sırayla gelecek. Ama inşallah güzel bir video çıkartabilirim. Valla inanın arkadaşlar kaç saattir uğraşıyorum. Artık hani ölsem bile atacağım. Çünkü sabahtandır 18 kilo, 19 kilo, 20 kilo ölüyorum. Hep dedim bir kere de hep şey kazandığım videoyu mu atacağım? Bir kere de öldüğüm videoyu atayım dedim. Yani inşallah ölmeyiz yani. Umarım ölmeyiz. Çünkü bilmiyorum ya. Ölünce de iyi olmuyor. O kadar leş alıyoruz. Ne bileyim. Sağlık olsun arkadaşlar. Ne diyelim hani biz burada sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bugün ölmeyi uzun tuttu benim de arkadaş, anlamadım ki. Hassasiyet ayarlarımla bir oynamıştım. Düzeltmedim. Onu bir ara düzeltirim, şu an boştayken daha adam var şuralarda. Botu vurdu. Onu çalmam lazım. Tamam güzel, onu çaldım. Arkadaşı var. O da düştü büyük ihtimal. Düştü. Ben anlamadım. Hepsi 1, 2, 3. 3 bayılttım. Arkamda bayılttım. 2 oy da var. Bu da son herhalde. Baygını bitirdim yanlışlıkla. Hata yaptım. Tamam, bunu da bayılttım. Silah yoktu herhalde onun ya. Bir araba geliyor. Farklı grup diyeceğim ama belki son arkadaşlar olabilir. Hani anlamadım. Yukarıda da birisini bayılttım. Burada birisini bayılttım. Farklı farklı takımlar olması lazım. Bunların sonuncusu nerede acaba? Şurada bir smoke atıldı. Araba var.
Ya abi kaçmayın işte, gelin ya. Araç geliyor. Araç vurdu. Az daha vurdum. Bu 3x hassasiyetim benim çok şeyde ya. Yüksekte. Azıcık düşürmem lazım. Araca biniyor. Tamamdır. Güzel. Şu an 9 killimiz var. Yani kaçmasanız hani işimiz daha kolaylaşacak. Bak gerçekten öyle diyorum. Eninde sonunda öleceksiniz. Takım arkadaşı olabilir ama bot büyük ihtimal. Ya arkadaşlar gerçekten <laughs> bu hassasiyetle oynadım. Ben bunu düzeltmem lazım. Büyük bir ihtimal 60'a çektim. Ateş etme asmıyor, ateş etme şeyini, hassasiyetine. <laughs> Konuşamadım bu arada ya. Abi niye dilim dönmüyor benim, anlamıyorum ya. Neyse hızlı bir şekilde gidelim. Şu an 10 kill var. O da gelir büyük ihtimal, 11 olur. Gerçi onu aldık, öldürdük, 10 kill. Birkaç kişi daha bulsak. Ya arkamda ben bir ses duymuştum ama pusucu arkadaşlar. Vallahi hiç uğraşmaya değmez inanın. Zaman kaybı. Daha oyunda 48-47 kişi var. Oyun işte adam eksilmeden bizim adam bulmamız lazım. Ne kadar çok adam o kadar iyi. Yani leş kasmaya çalışıyoruz. Burada istesem hani 10 kill'de de 11 kill'de de atabilirim. Bu yine de sizin şey olur. Size gene bir şeyler katabilirim. Ama daha çok adam, daha çok tecrübe. Hani neler yapacağınız en azından hani birazcık bir şeyler katmış olabilirsiniz. Ben şimdi One Man Squad'da arkadaşlar direkt pat küt almak istemiyorum. Çünkü çoğu da çok riskli oluyor. Genelden birazcık orta mesafe yaptım mı daha güzel oluyor. Hani en azından 3 düşürdüm mü baş şey yapabiliyorsun, rush atabiliyorsun. Dediğim gibi arkadaşlar rush atabiliyorsun 3 kişi de. Bir takımla şey yapmayalım. Ama sürekli yerinizi değiştirseniz sizin için daha avantajlı olur. Çünkü adamlar sizi tek bir yerde bilmesin yani.
İleride adam var, gördüm. Burada duracak. Allah, burada da adam var. Lan ne oluyor? Lan önümde de adam var. Lan burası karışık. Ezemedim. Lan sakin olun. Allah. Vallahi öleceğiz ha. Headshot vurdu ya. Şimdi arkadaşlar bizim burada olduğumuzu biliyor. Hemen onu sağ taraftan arkalamaya gideceğiz. Bunlar büyük ihtimal 3 veya 4 kişiler. Şu önümdeki büyük binanın çatısına çıkabilirim. Oradan daha rahat açım olacaktır. Yani onlar da benim burada durduğumu biliyorlar. Üzerime doğru rushlayacaklardır. Açıkta yakalarım. Aynen, beni görmediyse iyi. Şuradan ya buna nefret ediyorum. Bak ben buna tırmanmaya basıyorum. Adam orada sıçrıyor ya. Şimdi çatıdan açıkta yakalayabilirim. Çatıda açıkta yakaladım mı gerisi kolay. Dediğim gibi adamlar sizi farklı bir yerde bulamaz. Yerinizi değiştirdikten sonra lanet olsun bu yerini Mermim de bitti, az kaldı ya. Şunu bayayım. Kör oldum. Vallahi kör oldum. Bana bir koltuk daha geliyor. Sonunda bunlar Türkmüş. Bir tane çatıda var. Bunu da baydım. Güzel oldu. Birazcık şey yapmam lazım arkadaşlar. Benim sessiz olmam lazım. Ay, ölüyorduk vallahi ya. Eğer durup sprey atsaydım inanın gerçekten ölmüştüm arkadaşlar. Ben bomba atacak. Aynen, kaç kaç kaç. Son bir kaldı arkadaşlar bu arada.
Onu da en son hani rush gideceğiz büyük ihtimal. Yapacak bir şey yok. Biz kendimizi her zaman tehlikeye atarız. Hoppala. İyi günler kardeşim. Yallah lobi. Türk kardeşlerim kusura bakmayın, size de ayıp oldu. Özür dilerim sizlerden. Ama yapacak bir şey yok. Oyun bu. Neyse arkadaşlar, drop var. Drop'a gideceğim. Hani inşallah bir grup gelir. Hani en azından şu an 15 leşim var. Bir grup daha alırsam 19 leş olur. Daha çok daha leş almam lazım. Çünkü 15 kişi var hayatta. Aynen. Burada adamlar var. Hadi. Bunlar 4 kişi ya. Bayıltıp bayıltıp kaldıracağım. Baygınları bitirmeye çalışayım bari. İnşallah arkalanmayız. Drop'a başka birileri gelmemiştir. Bunları iyice bir darlayalım. Yukarı geldi galiba ya. Aynen. Yerimi değiştireceğim arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde. Yer değiştirmek her zaman iyidir. Yani sizi arkalayamazlar. Siz onları arkalarsınız tam tersine. Ama şu adamlar sağ aşağıdan geliyordu. Oraya doğru bir bakabilirim aslında. Yani benim için bir iki kill çıkarabilsem oradan güzel olur. Aynen dediğim gibi. Yani bunu bayıltıp direkt öldüreceğim çünkü üzerimde AVM ile sıkan arkadaşın ismi Yasin. Yani AVM'yi de güzel kullanıyor. Onlar büyük bir ihtimal benim silah sesimi duyup bana rushlayacaklardır. Ben hızlı bir şekilde yerimi değiştirmem lazım. Yer değişikliği her zaman iyidir. Çünkü dediğim gibi sizi orada biliyorlar ama siz farklı yerden sıkıp onları açıkta, yani hiç beklemediği anda yakalarsanız sizin için daha avantajlı olur. Bir kişi bir kişidir. Yani bir kişiyi azaltsanız bile yeterli olur sizin için. Çünkü iki kişinin üzerine rushlamak biraz sıkıntı. Yani birini alırsın, belki birini şansını alırsın, belki de şansına öldürür adam seni.
İyice arkalamaya çalışacağım. İyice arkaya döneceğim. Buralar karışıyor arkadaşlar. Burada 3 tim var. Nereden baksanız ya. Başka birileri de geldi. Şunu halledelim. Aşağıdaki dörtlüyü kaçırdık. Ona üzüldüm ben ya. Ben düşürdüm ne güzel onları öldüredim. Bunlar gelmeseydi. Hani çok güzel olacaktı. Hadi be. Ya birisini açıkta yakalasam diğerinin üzerine rush gideceğim arkadaşlar. O göstermesi lazım çünkü geleceklerdir büyük bir ihtimal. Aynen geldi. Birisini aldı. Hadi bir bomba denemesi yapabilirim. Bombaya otururlarsa çok iyi olur hiç zorlanmadan. Ama oturmadı. Büyük ihtimal. Rush gideceğim. Ay vallahi ölecek gibiyim. Of, ucuz yırttım. Vallahi ucuz yırttım ha. Hemen alana gitmem lazım. Alan dışıyım çünkü. Bu kapanırsa çok büyük vurur. Alana doğru koşalım. Önümde bir buggy geçti. Onu vuracağım arkadaşlar. Alan dışı kaldım. Bir mermim var. Şarjörü değiştirmem gerekecek. Ama sağdan soldan vururlar diye korkuyorum ya. Alan dışıyım çünkü sesimi de duydular. Abi yapma ne olur yapma. Of ya. Of.